Günaydın arkadaşlarım. Yeni bir videodan ve yeni bir günden hepinize merhaba. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Şimdi bugün ölçümüm var. Dedim ki birlikte niye gitmiyoruz? Son dakika açmaya karar verdim aslında. Spor hocam diyordu hani çek falan işte. Kitlene hitap et falan. Ben de diyordum ki yok ya falan ama çekmeye karar verdim. Şimdi on beş dakikamız var. Ben önce bir giydiklerimi göstermek istiyorum. Şimdi üstümde hatta şöyle merdivenimiz. Oo, burası çok iyiymiş. Bu açıyı sevdim. Şöyle bir biker tight'ım var. Bir tık daha çıkayım. Bir de üstümde böyle bir büstiyer var arkadaşlar. Bir de üstüme geçen gün Les Benjamin'den aldığım bir tişört var. Bu arada bu pazarda. Bence güzel oldu ya. <clears throat> Şimdi spora gidiyorum. Ölçeceğiz. Bakalım yağımız, tuzumuz ne durumda? Yemeğin tadını anlamak için tuzuna bakmak gerek. <laughs> Hadi gidelim. Bu arada sizi gerçekten seviyorum. İyi ki hayatımdasınız. Dudaklarıma azıcık şey sürdüm. Balm. Balm da bu arada sadece şey. Sen söyle. Ee, zararlı bir şey çoğu insan için ama. Ay, çantam kocaman oldu. Gidiyorum spor. Bir oje sürmüşüm alabele. Pediküre gidecektik, tamam mı? Randevu aldık annemle. Sonra pedikürcü hasta mı ne olmuş iptal etti. Sinirlendim. Bismillahirrahmanirrahim. Gene yangın çıkmış bölgemizde. Ve genelde fırtınada başlar. Ne hikmetse. Yakanların da, şey yapanın da Allah cezasını versin. Neyse, konuşmak istemiyorum. Şu an kendimi de görmüyorum zaten. Açık mı kamera onu bile bilmiyorum. Neyse, spora gidiyoruz. Hadi görüşürüz. Selam. Şimdi spora geldim. Bekliyorum öyle dinlenme alanı gibi bir şey var orada. Yerleniyorum. Baran'ın dersi bitmemiş, onu bekliyorum. Bu arada sabah burası daha güzel. Ben öğlen gelince kalabalık oluyor ya, şu an bayağı beğendim. Çok sıcak. Aşırı. Moraller bozuk. Ve susadım. Mızmızlık. Kalp ben. Şimdi geldim. Tartılacağım. Bunu çıkarayım mı?
Hayır, şey çıkar. Üstün kalabilir. Ama istersen çıkar.
Kilo da oynayacak, oynamayacaksa çıkarayım.
Oynar.
Oynar mı? Kapak fotoğraf alayım mı şöyle? Tamam. Çıkıyor.
Çık topuklarını.
beş kilo eksik çıkıyor.
Hayır, o kendisi düzeltecek makine.
Buna bir şey olur mu? Bunu çıkaramam.
Tamam, çıkarma.
Oha çok iyi. Bir kilo vermişsin bak dünden beri.
Spor. Bacak yaramış.
Gerçekten mi ya? Oha çok iyi. Ben bir de dün panayırda sarma yedim, sonra baklava yedim, sonra üstüne kar şerbeti içtim.
Onları yapmasam sonuçlar ne kadar güzel olacak biliyor musun?
<laughs> Yağım fazla da.
Evet.
Ne yapmamız lazım? Şimdi düşer miyiz ay sonuna kadar?
Diyet yapman lazım.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Ölçü yapamıyor musun? Konuşamadım.
Yok.
Şeyin var mı mezura?
Var yukarıda.
Hadi beni ölç. Burada ölç ama yukarıda ölçme. Ben bekliyorum seni buracıkta. yüz iki kilo olmuşum. Bunlar boş kalıyordu. En son ölçtüğümde de yüz kırktı bro. Kendim ölçtüm.
Nereden ölçelim? Kalçan mı?
İlk kalçanı ölçelim. Zaten tight sıkı değil. Şey mi? Para mı istiyorsun Baran? Şey kavuşmuyor.
Hayır. Bağlanmıyor.
Dur şuran kaldı.
Sayı yazmıyor.
Gerçekten mi? Niye öyle? <gasps> İçindeymiş.
Para istiyor. yüz yirmi altı.
dört santim incelmişim.
Kollarım mı?
Gerek var mı? Sarkıyor ama bir bakalım mı?
otuz yedi.
Kaslarımızı gösterelim. Ben daha kaslıyım.
Evet. seksen altı, doksan sekiz. seksen altı.
Heyecanlandım. Bunları yazalım mı bir şeye? Hatırlamıyorum. yüz yirmi altı dedik.
E nasıl dört?
Benim göğsüm yüz yirmi altı idi bu arada başladığında. Göğüs ölçmedik. Bel kaçtı? doksan
doksan sekiz.
M M. Onu ölçelim. Ver Baran ver. Ben senden antrenmanlıyım.
Tabii kendini mi ölçüyorsun evde?
Hep ölçelim. Sen ölçüyor musun?
Her gün. Yo.
Bu nasıl bir metre?
yüz on iki.
yüz on iki olamaz. Tekrar ölçeceğim. Kalçamdan, kalçamla aynı olamaz. Burada olsun.
yüz on. <laughs> yüz.
yüz on mu yüz mü?
yüz on.
Hadi yüz on iki yazayım.
Hiç mutlu değilim şu an. Neyse ya, bence güzel olacak.
Bir gelsem, bir beslenme yapsam.
Kafamı da ölçsene, gıdımı bak.
Ne?
<laughs> Kafamı gıdıdan.
Nasıl ya?
Bak çok ciddiyim.
Kız.
Hayır, ha, evet öyle öyle. <laughs> Ölüleri almıyormuş biliyor musun?
altmış bir buçuk.
<laughs> Ay korktuk. Kafa altmış bir buçuk. Kulak burun boğazcı olacakmış bu.
Öyle mi?
Şimdi beş dakika ısınıyorum, yürüyeceğim. Sonra da bugün üst vücut çalışacakmışız. Sağ kolum sol koluma göre daha kalın. O yüzden full sağ çalışacağız. Bugün böyle hem bir günde ne yiyorum olsun hem de böyle bir günü beraber geçirelim istiyorum. Öyle, umarım keyif alırsın. Hadi bay bay. Böyle annem pideler yaptırmış. Ay. Ben domatesli kaşarlı istiyorum demiştim. Domates, kaşar, biber lütfen deneyin. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Pizzadan daha güzel, yemin ederim. Hmm. Bayıldım. Ne oluyor?
Çok iyi. Ama şu an doydum çünkü su içmiştim. Karnım o yüzden bir tık dolu. Şimdi Üç Kız Kardeş'in sezon finali var. Onu izleyeceğim. Öpüldünüz. Günaydınlar. Şimdi kombin seçiyoruz. Hadi bakalım. Şimdi böyle mayo çantası gibi bir şeyim var. Ne giysem bilmiyorum ama bunu zamanında almıştım ve anca giyeceğim. Çünkü bunun üstü yoktu. Geçen sene sezon sonu almıştım. Bir de böyle Trendyol'dan böyle bir bikini üstü aldım. Şimdi bununla bunu kombinleyeceğim. Az önce kopardım etiketini. Neredesin etiket? Bulamadım. Ama bunları giyeceğim. Hadi deneyelim. Bunu giymeye karar verdim. Bunu ben Defacto'dan almıştım. Bu tekrar stoklara girmiş. Gene bakabilirsiniz bunu. Hemen çantamda ne var videosu. Bir tane buz aldım. Çünkü bu eriyecek. Bir tane havlu aldım. Bir tane peştemal aldım. Sonra bir tane bu <clears throat> Tropikal Hawaii'nin güneş yağından aldım. Peçete aldım. Bir tane şöyle çubuk kraker koydum. Orada tesis var ama ne olur ne olmaz. Böyle bozuk para aldım bir avuç. Telefonumun arkasına koymak için bir tane kart, bir de biraz büyük para aldım. Bir de tripodum. Bu kadar. Şimdi bizim oradaki yola çıktım ve dolmuş bekliyorum. <clears throat> Heyecanlıyım. Yüzeceğim. Ha, bugün ben şeyi bahsetmedim size. Kiminle gidiyorum, ne yapacağız falan. Şimdi Ortaca ilk kez gratis açılıyor. <laughs> Bunu bir kafamıza alalım şimdiden. <clears throat> Burada gene panayır var. Bugün konser var mı bilmiyorum. Ama vardır. Şimdi Merve benim çocukluk arkadaşım. Gene eskilerden. Ben çok hayatıma yeni insan almayı sevmiyorum biliyorsunuz. Yani e, ama Merve'yi hiç görmediniz. İşte Merve ile buluşacağız. Sonra denize gideceğiz. Merve bu arada benim okul arkadaşım. Ana sınıfından itibaren hep hayatımda olan ama çok görmediğiniz biri. Bugün de çok gözükmek istemiyor. Dolmuş kaçmasın diye bakıyorum. Kusura bakmayın. Onunla buluşacağız. Sonra işte evlerimize gidip duş falan alacağız. Ee, çatıda köpek var. Senin sahibin nerede? Selam. Biz şimdi buluştuk. Dolmuşa falan bindim. Göstereyim mi seni?
Utandım.
Utanmış. Göstereyim mi?
Bu Merve. Merve benim ilkokul, ana sınıfı, her yerden arkadaşım.
Evet, evet.
Kızım bizim seninle resmimiz bile var ana sınıfında.
Ana sınıfı yok ama şey ilkokul olsun.
İşte böyle hayatımın her zaman bir yerinde olup ama anca buluşabildiğim bir arkadaşım.
Üç senede bir buluşuyoruz.
Aynen öyle. Yani siz onu hiç görmediniz bugüne kadar. Öyle. Kahkülleri vardı küçükken. Tatlış, minyon bir kızdı. Oo, şimdi şey, ana sınıf öğretmeni olmuş.
Evet.
Ya mobbingler yemiş.
<laughs>
Bunları bir anlatalım mı bir videoda, ister misiniz?
Evet.
Şey diyeceğim, az önce köpek vardı şurada küçük, <laughs> tamam mı? Kulağını seviyordum. Baktım kene buldum. Tırnağımla aldım, sonra taşla ezdim keneyi. Kadının biri şey dedi. Veteriner misiniz? <laughs> Bunun için veteriner olmaya gerek yok ki abla. Tuttum çektim. Gidiyoruz mu?
Aa evet.
Gidiyormuşuz. Hadi görüşelim denizde.
Evet, heyecanlı.
Merve'ye bir kaplumbağa saldırması yok mu?
<laughs> Hayır.
Seni bir yemeleri. <laughs>
İstemiyorum.
Evet, İztuzu'na geldik. İztuzu'ndayız şu an. Merve'ye eşyalarımı verdim. <laughs> Birbirimize kan gruplarımızı söyledik ki kaplumbağa saldırısına karşı.
Maruz kalırsak kaplumbağalara İlk yardım odası da var Allah'tan.
<laughs> Aynen öyle. Ha, burada Salih'i dragana ısırmıştı. <laughs> Üstüne bastı şöyle küçücük bir balık abi.
Oha.
<laughs> Onu buldu. Ayağını kaynar suya falan sok.
Elektrik çarpıyor gibi oluyor.
Hiç bilmiyorum.
O mu acaba?
Kaynar suya soktular. <laughs> Acillik olmuştuk.
Sokkan dedikleri balık mı?
Büyük ihtimal o. Merve.
Ay çok sıcak ya.
Güneş kremlerimizi sürdüğümüze göre biz denize giriyoruz arkadaşlarım. Şimdi sizi kısacık kapatacağım ama bir manzara göstermeyeyim mi? Bence bunu hak ettik. Haydi. Bu sizin için. Sizce ben düşmüş müyümdür? Şimdi denizden çıktık dedik, böyle sandviçler almıştık, onu yiyoruz. İçinde hiçbir şey yok. Peynir, incecik bir salatalık ve incecik bir domates var.
Ama yoklukta kızıl darı. Burada öyle derler.
<laughs> İnceleme yapıyorum şu an. Dom- gerçekten domatesi sanki kesmişler yani.
Zevk almadım. Mm-mm.
Bari biber de koysalar.
Biber çok yakışıyor.
Evet. Şey. Yeşil biber.
Sandviçe, soğuk sandviçe falan. Neyse ben bir açayım istedim. Şimdi biz birazcık bronzlaşalım. Sonra görüşelim. Hello, biz denizden çıktık. Şimdi, e, ilkokuldaymışız.
Olmadı burası. Olmadı bence.
İşte Merve annesiyle birlikte gelmiş, böyle yeni gelmiş, ağlıyormuş. Ben de Büşra'ylaymışım. Biliyorsunuz Büşra benim arkadaşım. Merve'nin elini tutmuşum. Demişim ki ağlama gel, kimse seninle arkadaş olmazsa ben seninle arkadaş olurum demişim. Bunu ben bilmiyordum, o söyledi. Sonra işte onu arkadaşlarımın arasına götürmüşüm falan, konuşmuşum bıcır bıcır. Öyle anlatıyor. <laughs> Tatlı.
Bunları ben senin kafana çarparım. O yüzden o.
Hello. Selamlar. Şimdi biz dolmuştan çektik. Para bir şeyler oldu. Sonra abi üç tane genç kızsınız. Söylemek istediğim birkaç. Bu kadar ter kokamaz ya. Hani yabancı turistler bile rahatsız oldu. Hoş değil. Şimdi gerçekten kolonya sıktım.
Elden ele koku dağıttık. <laughs>
Turist bana böyle yaptı. Falan yaptı. Yani o yüzden lütfen rolon kullanalım. Lütfen. Şey, ne derler ona, şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Karnım o kadar acıktı ki size anlatamam. Şu an saat altı. Ve açım.
O kadar yüzdük. O yüzden bence acıktık yani.
Hak ettim. Böyle ne yapmak istiyorum? Patatesi böyle mayoneze ketçap. Ki ben mayonez sevmem. Çok ama şu an of.
Ama şu, şu an ben de canım çekti.
Canım çok çok acıktım.
Sen anlattıkça benim yiyesim geliyor daha çok. <laughs> İnsanı yemeğe alıştı.
Ee, ekmeğimizdeyiz. Dur size göle çekeyim. Ha benim. Su da benim. Teşekkürler. Şey, şimdi biz Kefal Kafe'ye geldik. Burası böyle devletin yeri, belediyenin. Devlet değil. <laughs> Devletin yeridir o. Şu an o kadar güzel esiyor ki size anlatamam.
Silivri.
Tost söyledik, şey çay söyledik. Saat yarım saat artık yok. Çok acıktım ya, aşırı böyle.
Evet. Şey gibi, Şahika mıydı? Avrupa yakası Şahika. Yemek getirin daha.
Ha, seni seni dürüme sarıp yerim. Biraz bronzlaşmışım sanki. Spora gidecektim ama geç oldu. Dedim bayan ben bugün yeterince yüzdüm. Yarın görüşelim. Dedi okey. Sonra bana saat falan atmış. Yarın gideceğim spora. Şimdi hız kesmeden devam ediyoruz arkadaşlar. Yemek gelince de çekelim. Sonra evlere dağılıp sakın çekme. <laughs> Sonra evlere dağılıp oradan da panayır için hazırlanacağız. Ben saçlarımı yıkamayı sevmiyorum ama yıkanmam lazım.
Yıkayacağım. Ama şey tuzlu su dişil enerjiyi arttırıyormuş.
Şu an aşkım benim tuz çuvalına girmem lazım.
<laughs>
Böyle bir şey için.
Yok artık. <laughs> Bana neler.
Ah, çok güzel, çok.
Açım ya. Gelsin artık.
Görüşürüz.
Bu ara
Aa, ben değilsin bence. Ya sen Koreli bir kızsın. Sen simit nasıl yersin? <laughs> Ya aşkım ya yemedin sen bir şey.
açım şu an. <laughs>
Köftesi ev köftesi falan değil.
Merve'nin köftesi vardı.
Merve köftesi.
Açım yani.
Ya aşkım afiyetler olsun.
Bu da Torku'nun köftesi. Ama şey köfte değil de patates çok güzel oluyor.
Ev patatesi değil mi bu?
Değil. Ay, elim ayağım titredi. <laughs> Bak işte Boğa Burcu birazcık daha böyle şey olsun. Evet. Evet, şimdi biraz öne doğru geleceğim çünkü <laughs> yemeğe adapte olmak için. Yok, yemeğe adapte olmak için.
Hmm.
Bu ne? Bir ara siyah zeytin geliyordu. Bir içine dökmesin.
Merve'yi göstereyim mi?
<laughs> Göster.
Göstereyim mi?
Dur bir daha yapayım. Yani buralara zor, buralara kolay gelmemiş.
Oh götür. Prensesim. Hı.
Aha, açım ya, ne yapabilirim?
Ye çiçeğim.
<laughs>
Isır bir. Oh.
Çok iyi.
Yarasın. Üfleyerek ye. Çünkü gerçekten sıcak.
Evet, çok güzel.
<laughs> Yiyeceğim seni. Biz burada tost yiyelim, insanlar birbirine evlilik teklif etsin. Hayırlı olsun.
<laughs> Abisi olanlar eklesin.
Duydunuz.
Hmm.
Hello. Ben şimdi denizden geldim. Yani oldu bayağı geleli de yıkandım, giyindim. Merve kaypaklık yaptı ve gelmeyeceğini söyledi. Denizde çok yanmış. Neyse. Ama ben vazgeçer miyim? Hayır. Başka bir arkadaş buldum. <laughs> Kuzenimle gideceğim. Yani gel gelirse o da dahil olacak. Öyle bir plan. Çok yorulmuşum ha. Şimdi oturunca koltuğumu bir okşayınca bunun farkına vardım. <clears throat> Karnım biraz acıktı. Ne yalan söyleyeyim. Fasulye haşlıyor şu an. Fasulye çok güzel. Canım denizde ne çekti biliyor musun Nuroş? Börülce yoğurtlaması.
Çok küçük bir çocuk ve evin içine dolaşıyor. Boyu bir karış. <laughs> Gece görseniz korkarsınız. Öyle küçücük bir şey.
Dur babaannem bir dedenin karnı acıkmış.
Öyle arkadaşlarım.
Bamba şey edelim.
Mantı dolaptı şeyde yukarıda.
Mantı değil annem, peynir ne ekmek olursun. Gel babaannem.
Sucuk da var. Salam koysana. Şu salçayı dolaba koy.
Tamam gel.
Evin içinde böyle dolaşan bir çocuk.
Geliyorum babaannem, dur emziğin ara.
Emzik yoktur aşkım orada.
Vardı da emzik, iki tane emzik vardı burada.
Gel bakalım. Gel Johnny.
Ya ele durma şunu çarptırma çocuğa.
Nasıl ellemiş olabilirim? Dın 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 dın. <laughs> Çok güzel, ağlatmak çok zevkli. Gel oğlum. Hello. Neden bu kadar? Heh. Altıma şimdi bu şortu giydim. Hazırlandım demiştim. Bu hal halımı şeyden aldım. Siz söyleyin. Panayır'dan. Bu Waikiki'den aldığım bluzu giydim. Bu X'le. Bunun linki yok. Çünkü butikten aldım. Yani Waikiki'nin mağazasından aldım. Hemen makyajımı göstereyim. Sadece highlighter ve ruj sürdüm. Azıcık da böyle gözlerime pıt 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 dokunuşlar yaptım. Saçlarım doğal halinde. Bozmayacağım çünkü <laughs> biraz pilim bitti. Şöyle koyayım size. Size her yere koyabiliyorum. Şimdi böyle Gucci Rush önerimdir arkadaşlar. Ve bu Chanel'in. Chanel mi sıksam yok ya, Chanel'lik bir hava yok. Gucci Rush sıkacağım. Ama bu Libre de çok iyi. Bunu sıkmaya karar verdim. Bu bir şeyin doldurması arkadaşlar ama neyin inanın yanağımıza da sıkalım. Hı. Şu an bayağı iyi hissediyorum ama bayağı yoruldum. Hello. Ortaca'da gratis açılmış ve biz gratis'e geldik. <laughs> Gerçekten bu duygulu anı sizinle paylaşmak istedim. Senelerdir bu anı bekliyordum arkadaşlarım. Ve şu an gerçekten çok mutluyum. Duygularımı nasıl ifade edeceğimi bilmiyorum. Bir şeyler aldık. Mutluyuz, gururluyuz. Bunu Ortaca'mıza kazandıran kıymetli gratis şubesine teşekkürler. Ve her şeyde indirim var.
Gibi böyle.
Oh. Ama şey,
Ay çok iyi ya.
onlar çok iyi olmuyor biliyor musun? Ya bunlardan alacaksın. Palmolive'i de sevmiyorum.
on liraymış.
Palmolive. on lira mı? Evet. İndirime kayıtsız kalamam ama. Aa. Bayağı iyi. Dur size bir çekim yapayım. Bakayım.
Üf. Zehirlendim. Biz şimdi gratisten çıktık. Şimdi pazara ne kıtladı? Pazara doğru koşturuyoruz.
Aynen.
Gratis güzel olmuş. Babama tıraş bıçağı falan aldım.
Evet.
Losyon aldım.
Ben de
Geçebilir miyim? İzin vermedi.
Ne geç?
Dede izin vermedi. Bu da izin vermedi.
Ters ters bakıyorum.
Kalbim biraz kırılıyor beyler.
Hadi artık.
Bundan geçeceğim artık. Beni beklemek zorundalar.
Her yerde.
Aşk sadece anlayana, güzel gözlüm sen bir yana.
Bisiklet yolunda eziliyormuş.
Bir şey söyleyeyim mi? İlk kez bu kombine dışarı çıktım. Biraz gerginim.
Hayır, güzel. Asla gergin olma. Şurada bir çiçekçi var, çok güzel. Baksana çiçeklere.
Çok pahalı orası.
Olsun ama güzel görünüyor sonuçta.
Güzel, ben beğendim.
Keten. Elsiva'dan aldım.
Evet, ben giremedim içine, olmadı bana.
Büyük bedeni vardır belki. kırk dört mü?
Giremedim. Ay nasıl çirkin baktı.
Ama keten esmer.
Böyle bakıyor. Gergedan surat. İnsanlar kendilerine bakmadan insanlara bakmaları.
Mavi ışık ne kadar güzel değil mi?
Tam bir Ankara. Çok sinirleniyorum böyle. Şimdi bana demeyin, e sen de ona benzedin, ona hakaret ettin. Ederim. Yoldan geçen birine bu kadar dikkatli ve pis bakılmaz. Neyse, görüşürüz. Tatlarımız kaçmasın. İzmir'i ayağınıza getiriyorum Ortaca'da. Gratisten sonra büyük devrim. Al ablacığım, al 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 al. bir lira bir lira. Renk renk ayakkabı var ve yüz lira.
Şurası yetmiş beş liraymış.
Çok güzeller. Bundan aldım. Şunlardan istiyorum ama numaraları yok. Bunlardan.
Aklımdan geçen kimseyi tanımadım ben. Senden daha güzel, senden daha güzel. Ben söyle istiyorsun bence.
Öpeceğim öpeceğim dedim.
Öpeceğim öpeceğim dedim sana. Götür tozlarını buradan.
Leyla. Beni aramıyorsun. Hey. <laughs> Ben anlık değil.
Ben seni bir anlık değil,
Bir ömür boyu ararım.
fatura umurumda değil.
Umurumda değil.
Düşmanlarla yarışırız,
Para çok, para çok.
mankenlerle yarışırız, Güzeliz çok çok. Bütün gözler üstümüz, havamız çok. Para bizde, şöhret bizde. Sizde ne var? Söyle söyle, bir söyle.
Geç kaldın mı? Neydi yazılı?
Evimin direği.